Evet arkadaşlar, herkese merhabalar tekrardan. Resident Evil 7'nin ekstra içeriklerindeki Zoe'nin sonu, End of Zoe, onu oynayacağız. Sağ olsun Capcom, bir önceki bir videoda yazdığım gibi yeni bir grafik paketi ve görsel efekt ekleyeyim derken bütün insanların oyunların içine etti. Bütün kayıtlı dosyalar, yamalar falan hepsi birbirine girdi. Neyse ki sonra hatalarının farkına vardılar da geri çektiler. Biz de oynadığımız şeyleri kurtardık tekrardan. Şimdi bu ek görev paketi de oynuyoruz. Keyifli izlemeler diliyorum. Yeni oyun diyoruz. Normal. Ben de şey yani kolayı seçtiğim zaman niye bulmacalara odaklanmayı tercih edenler için dedi ki şey geldi bana. Bir tuhaf geldi o yazı. Bakalım Zoe'ye ne olmuş. Bu arada o adam da şeydi. Baker ailesi Zoe'nin babası şey ne amcası diye diyorlardı ama.
There's only one left.
It's fine. It was foolish thinking I could escape.
I'm sure there's someone who can help.
This is my home. Apparently I belong here.
I'll send help.
Don't bother. There won't be anyone left to help!
Bu ek görev paketi çıkmadan önce insanlar o kayıtlı yerden bir daha oynuyordu. Kendilerince bir son çıkarmaya çalışıyordu ama bu tamamen sonra bir ek görev paketi çıkmıştı.
No! Evie, please!
Oo. Taş kesildi. Eveline'a saydırdı orada. Taş kesildi sonra.
We got a casualty here. Hey, I think she was in the dossier.
What the hell you boys up to?
That's her, all right. Zoe Baker. She's still breathing. Call it into HQ.
Did you say Zoe?
Sir, do you live here?
What the hell's wrong with her?
We're here to help.
Zoe!
So everything...
What in God's name have you done?
Sir. Whoa! Stop! Stop!
Oh my goodness, Zoe. What the hell do they do to you?
Nasıl bir şey olmuş ya? Bakterinin şeyi mi değişik bir varyasyonu mu olmuş?
Resmen kristal olmuş yani. Şeye benzemiş. Evil Within 2'deki anneye benzemiş.
Listen to me. We're here to help.
No, I don't believe you, boy. Tell me, what kind of help comes in a helicopter gunship?
You don't know what you're talking about. You don't get it.
You think I don't know who you people are with all these monsters running around here? Tell me, where'd they come from?
It's not what you think. You don't understand!
Well, I don't understand. You see that girl back there? Look! That there my brother's little girl. My niece, you understand? And around here, family is a righteous cause. And you ain't gonna kill my family. Now see, that ain't something I can abide.
For fuck's sake. She's infected. She's dying. And we're both gonna fucking die if we don't get the fuck out of here right now.
She ain't dead yet, boy. So I figure you better do something about it before I feed you to your little friends outside.
Okay, okay. There's a cure.
If you're lying to me,
I'm not lying. I'm not lying. We were on our way to get her treatment, and you fucked that up when you jumped us. They're probably still waiting for us right now.
where?
Bence askerler ne kadar yardım için geldik dese de sonuçta bir
They took it to an old shack, not too far from here.
Umbrella çalışanı.
It's there. I swear.
Bu kızı da denek olarak için kullanacaklardır. Virüsün başka bir tesiri olmuş çünkü o.
We're gonna fix this, Zoe. You're my family.
Vücudu resmen dış bir tabakayla kaplanmış. Kıyafet gibi de yapmışlar maşallah, tasarım. Geldik yine iğrenç Baker ailesine. Peki bu dayı yoksa şu yan evde mi oturuyor yoksa başka bir yerde mi oturuyor? Aç bakalım şunu. Bugün gördüğüm timsah değildi.
Bir tanesini gördüğümde hatları kontrol ediyordum. Birini yukarı çektim. Onun yerine çamurla kaplı, tanrı bilir ne olduğu belli olmayan büyük dişleri ve pençeleriyle bir şey çıktı. Bana saldırmaya çalıştı. Ben de o pisliğin suratına bir yumruk attım. Kendi gözlerimle göreceğimi hiç düşünmemiştim. Lanet hükümet insanlar ve hayvanlar üzerinde gizli deneyler yapıyor. Bundan hiç şüphem yok. Son zamanlarda civarda uçan helikopterleri açıklıyor. Amcamız da timsah avcısı mı? Dur, o hemen karşıda şey gördüm. Sarı sandık da var. Burada alacağımız, okuyacağımız bir şey var mı? Kapı kapalı. Buraya geçemiyoruz. Yatağımıza da geçemiyoruz. Sadece onu okuttu bize. Tamam. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Yeni maceramız hayırlı olsun. Sadece merak ettiğim... Nehrin diğer tarafında mıyız? Neredeyiz? Baç bakalım. Joe'nun evi. İlaç taşıyan askerleri bul. Ormanın arkasındaki eski kulübeye git. Çıplak el. Sağ yumruk, sol yumruk. Ayvayı yedik biz o zaman. Silah yok. Bıçak da mı yok? Joe'nun hayatta kalma el kitabı. Bataklık canavarlarıyla nasıl başa çıkacağına dair notlar. Kimyasal sıvı. Oku bakalım. Joe Baker. Bu şeyleri nasıl öldürmeli? 1. Bedenleri dayanıklıdır ama kafalar yumuşak. Onları yumrukla. 2. Mümkün olduğunca seri yumruk at. Sol, sağ, sağ. Yumruk iyi iş görür. Sağ, sol, sağ. Sonra güçlü bir sol onları alaşağı eder. 3. Yere düştüklerinde kafaları kolayca ayakla ezilir. 4. Onları dövüşmeden alaşağı etmek için eğil ve gizlice arkalarından yaklaş. Sol, sağ, sağ. Sağ, sol, sağ. Eğil ve gizlice arkalarından yaklaş. O bu kadar mıydı? Pardon, biz hemen hızlı geçtik de.
Sol. Sonra sağ, sol, sağ. Aparkat çekiyor ha. Hemen şurayı da bir ufacıktan bir kaydet. Kaydettik. Hadi bakalım. Çıplak elle gideceğiz ha. Larvayı ne yapacağız? Mahlukat. Bir şifa ögesi oluşturmak için kimya sıvısıyla birleştirilir. Onlar olduğu gibi yemekte... Ey, bu şey mi ya? Eski hani doğada olan Rambo askerleri gibi şey mi yapıyor? Hay Allah'ım. Değişik bir mantık. Kırk ayak. Orada bir kamyon var.
All right, you moldy motherfucker. I can take you fuckers with my bare hands.
Kafasını niye ezmedin? Vay arkadaş, biz bunlara cephane harcıyorduk. <laughs> Yarı şarjör boşaltıyordum, ölmüyordu. Tabi fazla gelince sıkıntı olacaktır, onun farkındayım da. Ben gizli saklı bir şey yok değil mi? Gizli saklı olsa ne olur ki benim gibi deli birisi. O kadar madeni para topladık, hiçbir şey harcamadık. Bunun arkasına yaklaşınca nasıl öldürecek? Bir daha gelsin de şuraya. Merak ettim. Tur atıyor. Gizlice arkasından yaklaş dedi.
Die, motherfucker.
Oo.
Abi bu dayı şey ya, bildiğin Rambo. Biz nereden geldik? Buradan geldik. Şöyle. Hadi bunlar şey yavaş, o hızlı gidenler belki sıkıntı oluşturabilir. Şu bir de ağaçlara bakacağız. Böcek, börtü böcek var mı diye. Bu buraya saplanmış. Aduket. <laughs> Çok iyi ya. Ney? Boksör figürü. Saldırı gücünüzü arttırmak için bebekleri toplayın. Kara büyü için kullanılan ürpertici bir bebek. Envanterinizdeki her biri size saldırı gücünüzü %1 oranında arttırır. Dur bakalım daha neler göreceğiz. Bu arada şey diyecektim ki kırk ayak nerede? Bunu direkt mahlukat olarak gösterir. Ya. Bunu feneri şeyden mi? Orada bir asker mi var? Balıklar falan. Oo. Hani çıkış kapısı nerede? Bura nasıl bir yer? Bunu mu kıracağım? Sıkıntı bu. Saldıracak bana, camdan mı atlayacağız? Yo, şurası kırık gibi. E tipi enfeksiyon tedavisi.
What the?
Dönüşüyor şu an.
Jesus Christ.
Aa, bu şeye dönüştü. Resident Evil 1 değil Zero. Küçük larvalar.
Lan. Hacı Baba. Hani ben burada kırılacak bir yer, şurası birazcık uyduruk bir şey gözüküyor. Müzik girdi. Aduket, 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 aduket. Allah Allah Allah. Vur vur vur. Arkamdan da kesin geldi. Canlandı mı? Yok. Niye böyle bu bir sürü ses çıktı? Şimdi mi burayı kıracağız? Lan Allah kahretsin ya. He, öldürdü. Ne yaptı o? Kendini korudu. O saldırıdan nasıl kaçtık? Böyle kaçtık. Şu tuşa bastım. Ne oldu abi? Geri mi döneceğiz? Buraya o ilacı almaya mı geldik? Lan her yerden ses geliyor ya ormanlık olunca. Şu kamyondan bir uzak dursana ya. Anlamadık ki. Barakaya girdik. He, ilacı tamam, ben bu kadar kolay bir şey olacağını sanmadım ki. İlacı ver. Okey. Hızlıca koşalım mı? Oo. Ağaçlar yıkıldı. Ne geliyor?
Koş.
No.
Of, timsaha bak.
No, no, no.
Oha.
Zoe! All right, now. Now just let it work.
İyi sapladı ha. Ben dedim kesin bir şey olacak.
God damn it. Why ain't it working?
It wasn't full, was it? It won't be enough. She needs a full dose to heal completely. There's more at our base. Just untie me, and I'll take you there. Please!
What base?
Oo. Lan ne oluyor?
Shit. Gotta get Zoe out of here.
Adamı ikiye böldü ya. Gel kızım gel. Götüreyim seni gel.
No! We gotta get going.
Tekneye binin koş.
Holy God. This is some horror movie bullshit.
Bence de aynen öyle.
All right. Okay. It's okay now, Zoe.
Nasıl sorun yok ya? Baya büyük bir sorun var. Yeni düşmanımız o mu?
God damn it all. Soldier Boy said the meds were at some kind of base. Now where in all hell did this wall come from? Looks like somebody left the lights on. That's good enough for me.
Burası baraj kapağı desem barajlık bir durum söz konusu mu ki bilmiyorum.
<sighs> Don't you worry, Zoe. Just a little further.
Resmen beton sur çekilmiş gibi abi. Baraj kapağı olsa buralardan mı baraj kapağı? Askeri üs orası mı oluyor?
That's the base, all right.
Lan üs orasıysa burası ne acaba?
Oh, come on. Not now, Gator.
Orada timsahçıklar varsa. Yok hani buradan da gitmiyor. Ben dedim acaba tekneye binip o ara yoldan mı gidecek? O zaman suya yine de girecek bu. Ne saçma, timsahlarla dolu.
Okay, you'll be safe here. Now just you wait here. <sighs> I'll be back with something to make you better.
Timsah buraya da çıkar, çıkmaz mı? Bu bir malzeme mi? Yok. Kaydet.
Bir şey yok değil mi? Şuradan devam et. Ne yapıyor? Tur mu atıyor yine? Yani askerlerin silahı falan varken niye elle gidiyor? Silah kullanmayı mı bilmiyor? Biraz da böyle bir vay pislik seni. İşte ben bunu kastetmiştim. Bunu nasıl öldüreceğiz diye. Bu ne? Sopa mı? Diğer tarafta kesin bir şey var o zaman. Yok, burası da zaten biz buradan geldik. Ayıp ya, insan şuraya bir ödüllendirir. Askeri üs de böyle derme çatma bir üsmüş. Tam bir üs değil. Çok gürültü çıkarıyorsun. Neyse. Bir oyuncak bebek daha bulduk.
Burada bırakalım. Tam 30 dakika oldu. Tadında kalsın. Ben kısadır çünkü diğer neydi? İsmini unuttuk işte şimdi. Diğer ek görev paketinde Chris'li bölümlerde de o da ortalama bu şekilde oynuyorduk. Bitiyordu. Yani 30 dakikalık bölüm öyle iyi gibi gözüküyor. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Keyifli, değişik bir şey. Biz görüşmek üzere arkadaşlar. Konuşamadım, farkındayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.